Seni sevmek, Süphan Dağı eteklerinde yağmur yağınca toprağı koklamak kadar güzel bir şeydir. Ve senin gözlerine bakmak, bu hayatta her şeye küsünce sadece dönüp Süphan Dağı'na bakmak kadar güzel bir şeydir. Kimisi dünya malına aşık oldu, kimisi bir insana aşık oldu. Bense sadece sana aşık oldum Süphan Dağı. Adı dünyaya nam salmış, kendisi de gönüllerde hasret kalmış Süphan Dağı. Sen bakma sesimin böyle yanık olduğuna. İlkbahar mevsiminde rengarenk çiçekler arasında akan bembeyaz suyundandır. Bana diyorlar ki, niye Süphan Dağı'nı bu kadar seviyorsun? Bir yanı Ahlat'tır, bir yanı Patnos, bir yanı Malazgirt'tir, bir yanı Erciş. Gel de Süphan Dağı'nı sevmemek mümkün müdür? Sevdiğim sordu bana, beni ne kadar seviyorsun diye. Ve cevap verdim, ben seni Süphan Dağım kadar seviyorum diye. Yüz asır yıl yaşasam yine de en çok seni seveceğim Süphan Dağı. Seni seveceğim Süphan Dağı. Seni seveceğim.